Bununla hilelerin önüne daha çok geçebileceğimizi düşünüyoruz.
Hileler fix. Aynen. Fix hileler.
O zaman gayrimeşru olmayacaktın Bertu abi.
Aynen. Hileler kesin fix arkadaşlar.
Gidip ya fırıncı olacaktın ya da kebapçı.
Aynen fix orospu çocuğu.
Hile fix roller.
Ben zaten dönerciyim abi.
Saygıdeğer sunucu üyeleri, bu bir resmi acil durum duyurusudur. Sunucumuz Wentra Shop tarafından başarıyla siktir edilmiş. Ekmek teknemizin amı meşrebi batmıştır. Durum seviyesi ananızın amı gibi patlaktır. Lütfen sunucudan çıkış yapıp Discord Cici Wentra Shop sunucusuna giriş yapın. Duymayanlar için tekrar ediyorum, sunucumuz Wentra Shop tarafından başarıyla siktir edilmiş. Ekmek teknemizin amı meşrebi batmıştır. Durum seviyesi ananızın gibi patlaktır. Lütfen sunucudan çıkış yapıp Discord Cici Wentra
Gitmez. İki dosya kokla aslan kral affetmez. Modi oynadığı hiçbir maçı kaybetmez. Bilen bilir taşak geçemezsin bizle. Odamı kapladı bu haraltı beyaz sisle. Anlattığın sokakları camlardan izle. Ya da beni disle gel altına pisle.
Bununla hilelerin önüne daha çok geçebileceğimizi düşünüyoruz.
Hileler fix. Aynen. Fix hileler.
O zaman gayrimeşru olmayacaktın Bertu abi.
Aynen. Hileler kesin fix arkadaşlar.
Gidip ya fırıncı olacaktın ya kebapçı.
Aynen fix orospu çocuğu.
Hile fix roller.
Ben zaten dönerciyim abi.
Dayı mahallede o arkana.
Saygıdeğer sunucu üyeleri, bu bir resmi acil durum duyurusudur. Sunucumuz Wentra Shop tarafından başarıyla siktir edilmiş. Ekmek teknemizin meşrebi batmıştır. Durum seviyesi ananızın gibi patlaktır. Lütfen sunucudan çıkış yapıp Discord Cici Wentra Shop sunucusuna giriş yapın. Duymayanlar için tekrar ediyorum, sunucumuz Wentra Shop tarafından başarıyla siktir edilmiş. Ekmek teknemizin patlak. Lütfen sunucudan çıkış yapıp Discord Cici
Gençler, ben az uzaklaşıyorum. Discord Cici Wentra Shop. Woody, beni bulamazsın, map'in altındayım.
Mahallede birçok suça tanık ol. Hakkımda bilinen emin ol birçok şey asılsız. on dokuzda ağır ceza mahkemede sanık ol. Ayakkabım pahalı.
Bulmaya çalışıyor.
Bulmaya çalışıyor, bulmaya çalışıyor. Gariban orası.
Bulursun bulursun lan. Bak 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 lan biraz daha bak. Bulur lan belki.
Bakım diyor.
Abilerin de vardır zaten benim numaram. Abin Arap'tır, rapta taraftır. Yarram önce beni iyi araştır. Para yap ve paraları paylaştır. Aracı yanaştır, ekibi savaştır.
Açıyor bak huzur ama artık yeter. Çıkamadık mahalleden, ödüyoruz bedel. Bu aralar ellerimiz sabır taşı çeker. Gerekirse kardeşlerim şehir şehir gezer. Artık para değil kasıyorum ego. Çünkü çok ufakken yapıyorduk illegalde ciro. Onlar bizim gibi tartamadı gençliğinde kilo. Şimdi zirvelerdeyim bebeğim, takılırım solo. Gözümüz daha kara.